Ben Çayyüzü halkından Mehmet Şanlı,
Mehmet Bey, kaç yaşındasınız?
70 yaşındayım.
70 yıldır bu köyde oturuyorsunuz.
Doğum yerim burası.
İlk zamanları sizin çocukluğunuz zamanında köyünüz nasıldı? Daha önceleri biraz daha büyükmüş herhalde, değil mi? O Terziler Köyü'yle birlikteymiş.
Evet.
Kurtuluş Savaşı'ndan sonra ayrılmış.
Köyü diye bir köy varmış. Oradan parçalanmış. Bir kısmı oraya çıkmış. Bir kısmı buraya aşağı şu ise ileriki mahalle büyük kuruluşu. Bunlar sonundan ilave olan mahalleler. İşte öyle geçim hayvancılıkla geçim sağlıyorlarmış. Bakmışlar daralma düşmüş. Haydi dağıl oraya. Dağıldıktan sonra burası tek kalmış. O zamanlar bir pınar meşhurmuş. Oradan geçim, nüfus küçük, ne olacak? Onunla idare ede ede de sonundan büyük sıra evet, çareler aramaya başlandı. Oralardan böyle küçük küçük menbalar bulundu. Oralar çalışırken onlar da kuraklık yüzünden onlar dindi. Tekrar yine kendi gücümüzden oraya bir kuyu enderdik. Oradan saatler, saatte bir, iki saatte bir takviye depoya falan falan derken şükür Allah'ımıza bu su meydana geldi. Çalıştık, çabalandık. Suyumuzu akıttık. Şimdilik herkesin evinin önünde şarıl şarıl sular akıyor.
Çocukluğunuzda hatırlayabilecek misiniz? Köyünüz nasıldı? Ne tür olaylar olurdu? Sıkıntılarınız, problemleriniz. Şu zamanla bir mukayese edebilir misiniz? Neler gelişti?
Vaktiyle fakir çok olarak nüfus küçük ama arazi küçük. Çalışma güçleri noksan. Yavaş yavaş kademe kademe nüfus çalıştıkça, nüfus çoğaldıkça arazi daralmaya başladı. Mecburen dikmeler, yemiş, zeytin, işte falan böyle yetiştirdikten yetiştire bu hale geldik. Şimdi şükür halimize zeytinden incir çalışıyoruz. Bunlar işte kafi kimsenin var.
Sizin gençliğinizden beri hep bununla mı geçinir köylüler?
Evet. Benim hiç yoksa kendim olarak, şahsım olarak 150 tane dikmem var. Zeytin. Sadece zeytin. Ondan sonra da yemiyle, ücretle diktiğimi sararsan belki 2000'i aşıp durdur. Dikmiş olduğum yetiştikten sonra, 15 yaşından sonra. İşte ne yapalım?
İlk şehitlik abidesi Kurtuluş Savaşı'nda burada sizin köyünüzün mezarlığındaymış. Bu abideyle ilgili bir anınız, bildiğiniz bir şey var mı?
Bundan anlayamam. Fakat orada, burada şehitler var diye yazı var üzerinde. Okurlarken duyardık. Ben çocukum. Çok, ne bileyim ben. Ben İstiklal Savaşı'ndan aşağı yukarı 2-3 sene sonra doğmuşum.
Onları bilemem. Ben, tabii bilemem onu. Şimdi duyduğumuz o. Şehitler burada var. Şimdi işte araştırırken, araştırırken bir güzelleştirmek için bir gayretler sarf ediliyor. Muhtarımız orada çalışıyor. Dıştan malzeme geliyor falan falan. İşte o yavaş yavaş.
Kurtuluş Savaşı'ndan sonra doğmuşsunuz ama Efelerimizi hiç gördünüz mü? Hiç Efelerimizden, ünlü Efelerimizden birini görme, tanıma fırsatı buldunuz mu?
Tanımıyorum. Yalnız isimden duyuyoruz. Yörük Ali diye bir efe. Demirci diye bir efe. Pazar, Yeni Pazar köyünden Yörük varmış o efe. İşte biz bunları duyuyoruz. Bilmiyoruz ki. Çünkü ben 26 senesinde doğmuşum. 926 senesinde. Olay 19'da başlıyor, 20'de bitiyor. Ben nerede görüyorum onu bilmem. Yani isimden duyuyoruz.
Aydın'ımız biliyorsunuz Türkiye'de de ve dünya çapında da hep Efe'siyle tanınır.
Evet.
Aydın deyince Efeler, Zeybekler, Efeler diyar, Zeybekler diyar denir.
Parmaklar, böyle çok efeler var.
Sizce bizler bunu söylerken gurur duyuyoruz. Peki Efelik hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evvel hakkı ne düşüneyim? Vatan için, memleket için canını feda etmiş, çalışmış, çabalanmış, bu vatanı kurtarmışlar. Bir ekip olarak. Onların desteğiyle, askerin desteğiyle çok şükür bu veya başta gelen Büyük Atatürk'ün planı, projesiyle memleket kurtulmuş, sağ selim bizler de yetişmişiz.
Bazen gazetelerde Efeliği zorbalık, işte hırsızlık, kötü şeylerle bağdaştırıp yazılar çıkıyor basında da zaman zaman. Geçen seneydi Milliyet Gazetesi'nde bir yazı yer almıştı. En efelenen kent Aydın diye. Altına da suç yüzdesinin en fazla olduğu kent diye bizi vermişler. Ve bizim efeliğimizi burada bir başka kötü yönde kullanmak istemişler. Oysa ki bizim efeliğimiz değil mi?
Elbette
Bir zamanlar efelerimiz olmasaydı herhalde bu Ege bölgesi diye bir şey olmayacaktı değil mi? Onların da katkısıyla askerlerimizle birlikte.
Yunan'ı oylamışlar burada. O efeler.
Peki bazı şeyler, insanlar niye buna karşı bir tepki göstermiyor? Yani siz bunun aslını bilmiyorsunuz. O yazı yazıldı, üstünden ben çok konuşma yaptım. Televizyonda programlarımda çok geniş yer verdim. İnsanlar bu konuda tepki göstermediler. Sahip çıkmıyoruz. Efemizle anılıyoruz. Ama maalesef geçmişimize, evet, efelerimize sahip çıkmıyoruz.
Efeler kötü. Şimdi 1000 iyilik, 1000 tane iyilik, bir tane kötülük demiş.
Geçmişimize sahip çıkmıyoruz.
Olur bunlar. İnsanlar ağzından çıkar. Yalan, yanlış. Şöyle söyleyeceğim.
Ama bizler düzeltmeliyiz, doğrusunu söylemeliyiz değil mi?
Şimdi onu biz ne yapalım? Bizim elimizden gelen bu. Gördüğümüz bu. Yaşımızın ufak oluşundan bu kadar görebiliyoruz. Efeler kötü diyemeyiz ki.
Efe memleketi kurtarmış. Bu cihana yolundan kovalamış. Askerle beraber Efe Efe'dir. Ama Efeler diyor. Tamam, nam kalmış. Tabii Efe Efe. Bu kadar ben fazla.
Bu namı başka türlü kalmamıştır herhalde. Boşu boşuna kalmamış, değil mi? Bu namı Efeler kendileri kanlarıyla, canlarıyla yazmışlar askerlerimizle birlikte.
Tabii. Can ver.
Ali Şanlı. Çayözü köyünde oturuyorum. Çayözü köyünde doğdum ve Çayözü köyünde oturuyorum.
Kaç yaşındasınız?
68 yaşındayım.
Akran sayılırsınız Mehmet Bey'le.
Onun abim benim.
Öyle mi?
Abim. O benden 2 yaş büyük.
Evet.
Abim.
Çocukluğunuzda ne yapardınız? Kavga eder miydiniz iki kardeş?
O kadar olacak edermişiz tabii. Ediyorduk yine az çok.
En çok neler oynardınız oyunlarda?
Öyle çelik çoban saklanmış filan böyle koşturmacı oynardık. Uçurtma uçururduk filan bir şeyler yapardık.
Şimdi çocukların oyunlarına bakıp kendi çocukluk günlerinizi düşünüyor musunuz bazen zaman zaman?
Tabii ondan oyunlar hoşumuz gidiyor hatta oynamalarını istiyoruz.
Doya doya yaşayın çocukluğunuzu.
Tabii. Öyle söylüyor çocuklar oynasınlar diye. Tabii.
Siz kaç kardeşsiniz?
Biz 3 kardeşiz.
Diğer kardeşiniz?
Bir kardeşimiz evde.
Erkek mi kız mı?
O da erkek. 3 oğlan, 3 erkek kardeş.
Sizin küçüğünüz mü?
O bizim en küçüğümüz. Evet.
Sizin köyünüz için söyleyeceğiniz neler var?
Valla köyümüz Umurlu'ya yakın 5 kilometre mesafede yol üstünde bir köydür. Geçimini zeytincilik, incircilikle yapar. Az çok hayvancılıkla yapılır. Taşıt için üstümüzde 2 tane daha köy var bizim. Terziler Musucu köyü var. O arabalarda buradan geçtiği için taşıt için sıkıntı çekmeyiz. Tabii eskiden araba yoktu. Ben 938 senelerinde Umurlu'da okudum. Yayan gider gelirdik Umurlu'ya. Okula yayan gider gelirdik. Ama şimdi çocuklarımız taşımalı okula arabayla gidip geliyorlar. Rahat. Çok rahat çalışıyorlar. Yani onun için köyümüzden memnunuz.
Zaman geçtikçe köyümüze de bazı kolaylıklar sağlandı. Bu kolaylıklar işte yol sorunumuz halloldu.
Yollarımız
Arabalar fazlalaştı, araçlar fazlalaştı.
geldi. Yani şimdilik iyiyiz. Elektriğimiz var, suyumuz var. Allah razı olsun. Hele bu yıl yeni giren muhtarımız yayladan bir su getirtti. Hep beraber getirdik. Onun gücünün çalışmasından, köylünün çalışmasıyla suyu kavuştuk. Eskiden de vardı suyumuz ama kuraklık yıllarda kesiliverdi. Suyumuz kalmadı. Susuzduk. Ama şimdi Allah'ım şükür herkesin evinde 24 saat kesilmeden pınar suyu akıyor. Yani sevinçliyiz, mutluyuz. Var. Hatta ben bu köyde çok muhtarlık yaptım.
Siz de muhtarlık yaptınız.
Yaptım. 17 sene köyde muhtarlık yaptım.
Şimdiki muhtarımızdan önce 89 senesinde çıktım. Benim muhtarlığımda dahi bu şehitler için milli savunmadan geldiler, yapan diye uğraştılar ama isimsiz bizim bu şehitler isimlendirilmediği için yapılamadı. Ama şimdi bu mu belli değil.
Şehitlerin adı mı belli değil?
Yani şehit var burada ama buraya gömülürken görenler de var. Ama isimlerini bilmiyorlar. İsimsiz şehit bunlar. Kim istiyor 7 tane, kim istiyor 12 tane. Hemen yakınımızda Taşgedik Tepesi derler, oraya bomba patlamış orada. O korganın içinde. Orada şehit düşmüşler. Çuvallar halinde, çuvalın içine katılmışlar etlerini. Yani o şekilde parçalanmışlar. Ama isimlerini bilmiyorlar. Onu yapılmadıydı. Şimdi yeni muhtarımız, bu muhtar bazı hayırseverlerin parasını topladılar. Şimdi onarılıyor şimdi. Berhari yine şehitlik sıfatını sokulmaya başlandı şu anda.
Bundan siz de memnuniyet duyuyorsunuz değil mi?
Tabii Allah razı olsun gene. Yani memnunuz. Tabii böyle yerlerin ebedi kalması bizden sonralar için bilhassa böyle kaybolup gitmez.
Alaaddin Ateş, Çayyüzü Köyü halkındanım. 38 yaşındayım. Pazarcılıkla meşgulüm kendim.
En çok neler yetiştirip satıyorsunuz?
Yoğurt, süt, kendi hayvanlarımızdan elde ettiğimiz sütleri, yoğurtları kendimiz yoğurt yapmak kaydıyla pazara götürüyoruz. Tereyağı, zeytin, bal. İzmir'e gidiyorum, devamlı pazarcılık yapıyorum kendim. Bunun yanı sıra yine boş kaldığımız günler çiftçilikle meşgulüz. Tarlalarımız var, ekip biçiyoruz. Köyümüzde herhangi bir iş olduğu zaman gelip yardım ediyoruz. Sulama, içme suyu için imeceler oldu, çalıştık.
Hep birlikte yaptınız.
Köylü olarak hepimiz çalıştık ve suyumuzu getirdik. Çok memnunuz. Sizler de çok sağ olun geldiğiniz için. Allah sizden razı olsun.
Burada günlük yaşam nasıl geçiyor? Hareketli mi?
Tabii herkes işinde kaydında, hiç kahvelerde pek insan olmaz yani gündüzlere. Herkes yemeğe gider, kendi işine olan kendi işinde çalışır. Yani çiftçilikle meşgul ekseri köyümüz.
Dört mevsimde aynı tempoda çalışır mısınız yoksa zaman zaman değiştiği oluyor mu?
Tempo aşağı yukarı hiç pek boşluk olmaz yani. Bizim burası köylü olarak çalışkan bir köydür. Hani dışarı gideriz çalışma, köyümüzde iş olun köyümüz çalışırız. Yani boş durmayız yani pek. Ama biz tabii ben kendim olarak ben pazarcıyım. Haftanın 2 günü bir boşluğum var. 3 gün, 4 gün pazara gidiyorum İzmir'e.
Bu boşlukta neler yapıyorsunuz?
Da kendi işlemle meşgulüm. Ama köyümüzün işi olursa yine gelip çalışıyoruz. Başka bir <laughs> diyeceğimiz yok ya bunlar.
Peki yaşantınız nasıl geçiyor? Bu çalışmanın dışındaki geceleri neler yaparsınız? Nelerle meşgul olursunuz? Boş vakitlerinizi nasıl değerlendirirsiniz?
Televizyon seyrederiz ekseri. Kahveye geliriz ara sıra burayı. Bizim evimiz aşağıda, aşağı mahallede oturuyorum ben.
Oraya indim. Kendim oraya ev yaptım. Oraya göçtüm. Orada duruyorum. Akşamlar bazen canım sıkıldığı zaman buraya geliyor. Orada kahve olmadığı için. Orada da yarın bir inşaatımız var. Cami inşaatı. Onun da yapılmasını bekliyoruz. Yani çoluğumuzun çocuğumuzun orada bir ya tabii namaza gitmesi için bizim hepimiz için yakın olacak orası o yönden.
Başka cami var mı?
Cami bu köyde var. Orada yok. Aşağıda yok. Onun yapılmasını bekliyoruz. İşte köyümüzün bir sorunu olarak zaten onlar var ekseri. Camilerin sorunu kaldı. Yol sorunu var. Başka pek sorunumuz yok şu anda. Su sorunumuz halloldu. Hani 12 kilometre dağdan biz bu suyu oraya denderdik. Aşağı mahalleye denderdik. Yani herkesin suyu var şu anda. Çok rahatız. Eskiden çekmekle, eşekle, beygirle, sağdan soldan çekmeyle idare ediyorduk. Yani dökme suyla değirmen çeviriyorduk.
Ve çok zordu bu değil mi?
Çok zordu.
Hem üretkenliğiniz azalıyordu, kendi veriminiz düşüyor muhakkak ki daha fazla yoruluyorsunuz. Temizlik işleriniz kolaylıkla olmuyor, değil mi?
Şu anda rahatız yani suyumuz gel, her şeyin başında zaten su gelir. Su olmayınca hiçbir şey olmaz. Yani suyumuzun sayesinde Allah'a bin şükür. Biraz da muhtarımızın da çalışkanlığının sayesinde muhtardan çok teşekkür ediyoruz.
Muhtarımız da köylülerimizle birlikte imece usulü yaptık diyorlar.
Usulü yaptık. Herkes çalıştı. Evet bizim sadece borularımız falan devlet verdi ama işçiliğin köylü yaptı.
Evet, biz buradan bütün köylerimize de örnek olmasını diliyoruz.
Komple.
Muhakkak ki devletten bir takım yardımlar alacağız ama kendi yapabileceğimiz işleri de, kendi yapabileceğimiz yere kadar olanları da yapmalıyız ki çünkü bir sürü köyümüz var. Aydın'da 518 tane köy var. Bunların hepsinin de ayrı ayrı sorunları var. Mutlaka ki aksamalar olacaktır. Köylüler kendi çabalarıyla da eksikliklerini, noksanlıklarını gidermelidir diyoruz, değil mi? Burada olduğu gibi.
Her yeri tavsiye ederiz. Köylüler bütün yardımlaşsın. Yani birbirlerinin sorunlarını çözsünler. Köyünün sorununu bilhassa çözsünler yani. Evet devlet hepsini yardım edemez. Devletin bir yere kadar edebileceği yardımlar var.
Televizyon, evet.
Onun haricinde devlet fazla yardım edemez. Bugün dağlardan getirdik suyu biz. Devlet orada nasıl yardım etsin ki? Ne dozer çıkar ne bir şey çıkar. Hep elimizle, el emeğimizden kazdık çıkardık yani oralardan suları. O şekilde getirdik.
Televizyon seyrettiğinizi söylediniz akşamları. En çok hangi tür programları tercih ediyorsunuz?
Vallahi köyümüz, kentimiz bu programları seviyoruz yani seyrediyoruz. Evet. Maçları seviyoruz. Maçları seviyoruz.
Hangi takım tutuyorsunuz?
Söyleyeyim. Galatasaray.
Bu aralar memnunsunuz hayatınızdan.
Çok, <laughs> çok memnunum.
Galatasaray yendiği zaman ne yapıyorsunuz? Silah falan atmıyorsunuz değil mi?
Yok atmıyoruz öyle bir şey yok. <laughs>